Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ana arı kutu kontrolü yapacağım. Öncelikle benim vermiş olduğum besleme şekli şerbet veriyorum. Şerbet sistemiyle besliyorum ben. Bu sene Konya civarında sarı arı fazla, sarıca arı. Yine şu anda kovanın içine girdi. İki yıldır devam ediyorum ben ana arı kutusuyla. Kendi arımı kendim üretiyorum, ana arımı. Ya benden tavsiyem arkadaşlar, kendi ana arınızı kendiniz üretin. Ben bilgilendirmek amaçlı, tavsiye amaçlı diyorum. Herkesin görüşü ayrı. Şimdi ben burada ana arı üreten arkadaşlarımız da var. Yani onların önünü kesinlikle kesmek istemem. Ben de ana arımız burada şu anda. Ben de ilk başlarda satın almıştım. Satın almıştım. Satın almış olduğum ana arılardan kendi ana arımı üretiyorum memnun olduğum için. Ana arımız burada. Ben Konya merkeze yakın bir yerde oturuyorum. Balkona koydum arıları. Yani esas arılarınız nerede derseniz onlar burada değil, Konya merkezde olmuyor. İstesek de yapamayız, şehir içi. Ama bunlar ufak olunca zararsız olduğu için yanlış çıtaya koyuyorduk, daldık. Ana arımız burada tekrardan. O yüzden ben de burada hem kendime vakit ayırıyorum arılarıma burada. Diğer ballıklı arılarım başka bir yerde. Karniyol arı cinsiyle devam ediyorum. Ben arımdan memnunum arkadaşlar. Bilmiyorum, herkesin görüşü farklıdır. Bir şey diyemem. Ama memnun olduğunuz kendi yörenize ait arıyla olsa daha güzel olur. Ama e, bazı imkanlar kendi yöremiz arısıyla devam etmemizi pekiştirmedi. O yüzden ben de Karniyol'la devam ettim ve memnunum. Çok güzel uyum sağladı Konya bölgesine.
Çok hızlı gelişen bir arı. Yani nektar akımı başladığında arı yavruya atağa geçiyor. Dalak örmeye başlıyor. Herkese hayırlı sezonlar olsun. Bol ballı bir sezon sizin olsun. Hayırlı günler.